Herkese merhabalar. Semranın Mutfağı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi ağızda eriyen nefis bir poğaça yapalım. Şimdi vakit kaybetmeden tarifimize geçelim. bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu karıştırma kabımıza alalım. bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket kuru mayayı ekleyelim ve mayamız eriyene kadar bir güzel karıştıralım. bir çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. Üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarılarını bir kenara alalım ve yumurta aklarını hamurumuzun içine ilave edelim. altı buçuk yedi su bardağı kadar unumuzu ekleyelim. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağımız için birden eklemeyelim. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Diğer ayırmış olduğum unumu da ekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamurumun kıvamı ele yapışan bir hamur oldu. Kolay toparlanabilmesi için iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. Yoğurmaya devam edelim. Bu şekilde hamurumuz kolaylıkla toparlanacaktır. Hamurumuzun üzerini kapatalım. Mayalanması için kırk beş dakika bekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi hamurum çok güzel bir şekilde kabardı. Maya kokusunun çıkması için birazcık hamurumu yoğuruyorum. Daha sonra tezgahın üzerine alacağım. Hamurumu sekiz eşit parçaya bölüyorum. Yapmış olduğum bezelerimi biraz un serperek oklava yardımıyla açıyorum. Servis tabağından biraz büyük olacak şekilde açmamız yeterli olacaktır.
Açmış olduğumuz hamurumuzun üzerine eritmiş olduğum tereyağından ekliyorum ve her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra katmer yapar gibi her iki ucunu içeriye doğru katlıyorum. Bütün bezelerimiz bitene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. Üzerlerini kapatmış olduğum hamurlarımı tezgahın üzerinde elimle tek tek açmaya başlıyorum. Bir miktar tereyağı sürelim ve elimizle her tarafına dağıtalım. Mümkün olduğu kadar kare şeklinde açmaya çalışalım hamurumuzu. Kenarından kıvırarak rulo şeklinde saralım. üç eşit parçaya bölelim. Poğaçalarınızı daha küçük isterseniz dört parçaya da bölebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videomu izlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Videom hakkındaki önerilerinizi bildirirseniz çok memnun olurum. Hamurlarımızı bir kenara alalım ve üzerlerini kapatalım. Hiç beklemeden açmaya başlayalım. Dik olacak şekilde tezgahımıza koyalım, ortasına bastırıp elimizle açalım. İçine rendelenmiş kaşar peynirinden ekleyelim ve iki ucunu kapatalım. Pişerken kaşar peynirinin dışarı taşmaması için kenarlarına sıkıca bastıralım.
Hazırlamış olduğumuz poğaçalarımızın üzerini kapatalım ve beş dakika tepsi mayası için bekletelim. Yumurta sarısı sürdükten sonra fırında kızarana kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarımız çok güzel bir şekilde piştiler. Poğaçalarım şu anda çok sıcak olduğu için elim yanıyor. İsterseniz size yumuşaklığını göstereyim. Muhteşem bir şekilde oldu. İç dokusunu da göstereyim size. Ağızda eriyen harika bir poğaça oldu. Mutlaka kaydedin ve deneyin. Tariflerimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi poğaçalarım harika oldu. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere, hoşça kalın.